Konumuz Bakara Suresinin 30. Ayeti kerimesi ve ondan sonraki birkaç ayeti kerimeydi. Arz ettik ki 30. Ayeti kerimede Allah Teala şöyle buyuruyor ki ben bir halife var edeceğim, beni temsil eden bir varlık yaratacağım. Meleklerle Allah Teala arasında bir diyalog yaşanıyor. Daha sonra Allah Teala <clears throat> onların soruları üzerine buyuruyor ki bütün esmaı, Allah Teala isimleri Hazreti Adem'e öğretti ve meleklere sundu. Dedi ki bu isimlere haber verin. Onlar da dediler ki biz senin bize öğrettiğinden başka bir bilgiye sahip değiliz. Şüphesiz bilen ve hikmet sahibi sensin. Daha sonra Hazreti Adem'e buyurdu ki sen bu isimleri haber ver. Hazreti Adem isimleri haber verince Allah Teala şöyle buyurdu. Elem ekul lekum inni a'lemu gaybes semavati vel ard. Ben dememiş miydim ki ben göklerin ve yerin gaybını biliyorum. Ve a'lemu ma tubdune ve ma kuntum tektumun. Sizin açığa vurduğunuzu ve gizlediğinizi de biliyorum. Bu ayeti kerimelerde özellikle bu son cümledeki Allah Teala buyuruyor ki ben göklerin ve yerin gaybını biliyorum. Bunun öncekilerle ne irtibatı var? Yani melekler Allah Teala'ya bir soru sordular ki yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek birisini mi halife olarak var ediyorsun? Meleklerin bu sorusu üzerine Allah Teala Hazreti Adem'e isimleri haber vermesini istedi. Hazreti Adem isimlerin, öğrendiği isimleri söyledi. Bunun üzerine Allah Teala buyuruyor ki ben size dememiş miydim ki ben göklerin ve yerin gaybını biliyorum. Bu cümlenin öncekilerle irtibatı nasıl olur? Bu cümle önceki cümlelerle nasıl bir uyum içerisindedir? Yani tamam sen göklerin ve yerin gaybını bil. Bunun ne irtibatı var şeyle?
Olan olayla, yaşanan olayla bilmediğinizi biliyorum, o başka bir şeydir. Ama diyor ben yerlerin, göklerin ve yerin gaybını biliyorum. Bu cümle neyi ifade ediyor? Şunu ifade ediyor ki demek ki Hazreti Adem'e öğretilen şey, Hazreti Adem'e öğretilen şey ki dedi ki ilmul esmadır. Demek ki o esma, ilmul esma göklerin ve yerin gaybıyla alakalı bir husustur. Ki Allah Teala buyuruyor ki ben göklerin ve yerin gaybını biliyorum. Demek ki Hazreti Adem vasıtasıyla ortaya konulan ve meleklerin de bilmediği şey neye aittir? Göklerin ve yerin gaybına aittir. Ne demek yerlerin ve göklerin gaybı? Allah Teala buyuruyor ki ben göklerin ve yerin gaybını biliyorum dememiş miydim size? Gaybı ne demek yani? Şimdi bu alemin bir zahiri var ki biz gözümüzle görüyoruz. Duyu organlarımızla ona dokunabiliyoruz. Böyle bir yüzü var bu alemdeki var olan şeylerin. Gökler, yerler, buradaki nesneler, varlıklar, bunların her birinin bir zahiri var. Gözle görülen tarafı var. Bir de diyoruz ki bunların farklı bir boyutu var. O işte farklı boyutu ne olur? Bu alemin olur gaybı. Gayb yani gizli yönü, bilinmeyen yönü. Varsayalım şimdi sizin burada, siz beni görüyorsunuz, ben sizi görüyorum. Burada gayb diye bir şey var mı? Yok, burada huzurdur. Ama bir de bir insan başka odadadır. Ben şimdi onu görüyor muyum? Görmüyorum. O gayiptir bana göre. O gayiptir. Ha şimdi bir insan varsayalım öteki odada olan birisiyle ilgili bir bilgiye sahipse, onun şu an ne yaptığını biliyorsa bu ne olur? Gaybı biliyor. Yani bizler açısından gizli olan bir bilgiye sahiptir. Bilmezse hiç, sadece zahirdir ki hepimiz genelde zahire bakarız. Zahir bilgimiz var. Ama bir de batın, batın yani gizli olan gayb, göklerin gaybı yani göklerin sizin tarafınızdan bilinmeyen yönü, fark edilmeyen yönü, gizli yönü, gayb yani gizli anlamınadır. Allah-u Teala buyuruyor ki meleklere ben yerin ve göklerin gaybını biliyorum dememiş miydim? Yani bu yerlerin ve göklerin, bu varlık alemin demek ki bir görünen, bilinen yüzü var. Bir de görünmeyen yüzü var.
Mesela geçen defa örnek vermiştik. Demiştik ki <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki bu alemde ne varsa fark etmez. Ne varsa derken ister canlı olsun ister cansız olsun. Hepsi Allah'ı tesbih eder. Hepsi Allah'a hamd eder. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdi. Alemde hiçbir şey yoktur ki Allah'ı tesbih etmesin, Allah'ı hamd etmesin. Ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki ancak sizler onların tesbihini anlamıyorsunuz. Yani şimdi bu masa, önümdeki bu kitaplar, bu cansız diye addettiğimiz nesnelerin hepsi hem Allah'ı hamd ediyor, Allah'a hamd ediyor, hem de Allah'ı tenzih ediyor, tesbih ediyor. Ama biz biliyor muyuz, görüyor muyuz bunu? Yok. Onların tesbihini, hamdını duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Ama Allah-u Teala bu gerçekten haber vermiş bize. Bu olur onun neyi? Olur gizli yönü. Bu nesnelerin görünmeyen yüzü. Buna Kur'an-ı Kerim'de şey tabiri de, melekut tabiri de kullanılır. Her şeyin bir melekutu var. Bir zahiri var, bir de neyi var? Melekutu var. Ki Hz. İbrahim'le ilgili buyuruyor ki biz Hz. İbrahim'e yerin göğün melekutunu gösterdik. Yani yerin göğün o görünmeyen yüzünü, sizler tarafından bilinmeyen yüzünü gösterdik. Veyahut mesela Kur'an-ı Kerim'de mesela gıybet bazı günahlarla alakalı o günahın hakikati açıklanmış. Mesela buyuruyor ki gıybet Hucurat suresinde diyor gıybet etmek yani bir insanın gerçek olan, doğru olan bir eksiğini ancak diğerleri tarafından bilinmeyen bir eksikliğini, bir aybını birisine demek nedir? Gıybettir. Bu İslam'da en büyük günahlardandır. Büyük günahlardandır. Küçük günahlardan, büyük günahlardandır. Bu işin, bu günahın bir zahiri var. Zahiri nedir? İnsan bir kardeşiyle alakalı onun bilinmeyen insanlar tarafından bir eksini, aybını aktarmaktır. İşin zahiri budur. Ama batını ile alakalı Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki bunun batını, gerçek yüzü görsen ki gıybet ediyorsun, aslında o gıybet ettiğin şahsın ölü iken etini yiyorsun. Ölüyken etini yiyorsun. Ölüyken etini yiyorsun ne demek yani ölüyken? Sebebi şudur ki ölü kendisini savunabilir mi?
Kendisine herhangi bir hareket, bir eylem gerçekleşemez. Kendisini savunma gücüne sahip değil. Diyorsan bir insanı gıybet ederken o burada yok ki. Yani o kendisini savunma şansına sahip değil. Onun haberi yok. Sen onun arkasında ne yapıyorsun? Onun bir ayıbını insanlara aktarıyorsun. O ki kıyametteki bu eşyanın batını, o da bir nüktedir. Bu yerlerin, göğün melekutu veya gaybı veya bu işlerin gerçek yüzü kıyamette herkes tarafından bilinecek. Herkes o hakikatleri orada görecek, gıybetin ne olduğunu veya diğer bir tane işlenen bir sevabın ne olduğunun hakikatini orada herkes görecek. Kıyamet zaten bilinmeyenlerin bilinen <clears throat> zamanı olmuş olacak. Orada insan bu dünyada bilmediği, fark etmediği şeyleri orada bilecek. Bu dünyada olan, gerçek olan ama bilinmeyen, fark edilmeyen şeyler orada bilinecek. Herkes tarafından bilinecek. Ama mesele şudur ki bunlar kıyamette mi öyle olacak yoksa şimdi hala hazırda da öyledir. Ancak biz görmüyoruz o hakikatleri. Bu hakikatler var. Vardı arz ettim o tesbih hamd meselesi. Şimdi hala hazırda bütün alemde var olan her şey Allah'ı tesbih ediyor, Allah'a hamd ediyor. Ama biz duymuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de siz anlamıyorsunuz onların tesbihini. Ama onu anlayan birileri var, duyan birileri var, gören birileri var. Gıybetle alakalı buyuruyor ki o şimdi hala hazırda insanın eğer basiret gözü açık olsa gıybet eden bir insanın bu işi yaptığını, yani yaptığının gerçek yüzünü görür. Canlı olanlar ki hiç cansız olanlar da diyor bu tahta dahi, kitap dahi, bu sayfa dahi, demir dahi, bu etrafında her nesne Kur'an-ı Kerim'de istisnasız buyurur. Ve in min şeyin illa yusabbihu bihamdih. Yani bu alemde hiçbir şey, şey diyor. Şey hem canlı varlığa denir hem cansız varlığa denir. Hiçbir şey yoktur ki Allah'a tesbih etmesin, Allah'a hamd etmesin. Her şey, üzerinde oturduğunuz sandalye Allah'a tesbih ediyor, hamd ediyor. Ama bizler görmüyoruz bu alem, bu nesnelerin gerçek yüzünü. Ama bu gerçek yüzünü görenler var, işitenler var. Nesnelerin, eşyaların Allah'a tesbih sesini duyan insanlar var bu alemde hala hazırda. Hadis-i şeriflerde var ki Ramazanlıktayken Hazreti Peygamber eşlerinden ikisine buyuruyor ki siz niye oruç tutmadınız? Diyorlar ya Resulallah biz oruçluyuz, niyetliyiz. Diyor hayır siz iftar etmişsiniz, orucunuzu bozmuşsunuz. Yok diyorlar biz bir şey yemedik.
Diyor, yemedik bir şey. Hazreti Peygamber mucize göstererek, keramet göstererek istifrağ etmelerini sağlıyor. Ve ne istifrağ ediyorlar? Et. Diyor ki siz gıybet etmişsiniz. O gıybetin gerçek yüzünü Hazreti Peygamber mucizeyle, kerametle ortaya koyuyor. Hadislerde var bu. Hazreti Peygamber'in eşlerinden ikisi gıybet etmiş. Hazreti Peygamber gıybetin gerçek yüzünü gösteriyor. Bu alemde hala hazırda öyledir. Yaptığımız günahlar diyoruz ki bilahare bizim cehennemde yanmamıza vesile olacak. Hala hazırda o böyledir. Ama biz görmüyoruz. Aynen şuna benziyor ki mesela bir insan ameliyat odasında ameliyat ediliyor. Vücudundan bir parçayı kesiyorlar, doğruyorlar, bir parçayı alıyorlar. Ama bu hiç ağrısı hissediyor mu? Niye? Çünkü uyuşturmuşlar bunu. Uyuşturmuşlar diye o ağrıyı, sızıyı bilmiyor. Ne zaman ki uyuşturucunun etkisi gitti o zaman fark etmeye başlıyor. Şimdi bu ameliyat odasındayken buna uyuşturucu iğne vurmuşlar, bu fark etmiyor. Şimdi orada dert sızı var mı o bedende? Yoksa yoktur, daha sonradan mı başlıyor? Var, bu fark etmiyor. Biz insanlar da öyleyiz. Hala hazırda işlediğimiz günahlar bizi yakıyor. Ama aynen o uyuşturulan insan gibi şu an biz farkında değiliz. Hadis-i şerifte var ki اَنَّاسُ niyamun <clears throat> فَاِذَا مَاتُنْ تَبَهُ. Buyuruyor ki insanlar uykudadırlar. Uykuda olan insan etrafında ne olup bittiğinden haberdar olur mu? Hiçbir şey bilmez etrafında ne olup bitiyor. İyi veya kötü fark etmez. Hiçbir şeyden haber olmaz. Çünkü uyuyor bu. Buyur, öldüklerinde insanlar uyanırlar. Bu bir teşbihtir de. Bir benzetmedir ki bu alemdeki durumumuz, insanların durumu tasvir edilsin diye. Çünkü siz bu dünyada yaşadığınız süre içerisinde uykuya dalmışsınız. Etrafınızdaki gerçeklerden haberiniz yok. Ölünce gözleriniz açılır. Görmediğiniz şeyleri görmeye başlarsınız. Bu alemde bir insan ki günah işliyor, aslında o <clears throat> zehir içiyor. Günah işleyen insan zehir içiyor, zehir yiyor ama uyuşmuş diye o zehrin kötü etkisini fark etmiyor.
Dünya malı, dünya sevgisi bunlar uyuşturucu mesabesinde. Dünyaya gönül verdin mi bu aynen bir uyuşturucu gibi insanın gerçekleri görmesini engeller. <clears throat> Müptela olduğu azabı fark etmez. Evet, günahın gerçek yüzü odur. Gıybetin gerçek yüzü odur. Gıybet semavatı vel erd, göklerin ve yerin gaybını bilirim. Yani bu alemde olup biten işler var. Onların bir batını var, gerçek yüzü var. Bu alemde öyledir. Şimdi kıyametin isimlerinden birisi şudur. Diyoruz ki kıyametle ilgili farklı tabirler var Kur'an-ı Kerim'de. Bir tabir de budur ki o gün perdelerin kenara itildiği gündür. Perdelerin kenara itildiği gündür. Yani insanın önünde bir perde oldu mu insan perde arkasını göremez. Kıyametin ismi nedir? Diyor ki orada perdeler kenara çekilecek. Yani senin gözünün önünde var olan perde ne olacak? Kaldırılacak. Perde kaldırıldı mı sen artık perde arkasında olup biteni göreceksin. Şimdi kıyametle ilgili bu tabir var. Diyor kıyamette perdeler kenara itilecek, kenara çekilecek. Yani var olan hakikat önceden de var idi. Sadece seninle o hakikat arasında bir perde var idi. Kıyamette yapılan iş sadece o perdenin kenara çekilmesidir. Zaten ölüm diyoruz ki küçük kıyametin başlangıcıdır da ilk merhalesidir. Berzah alemi. Onlar yerlerin ve göklerin melekutunu, gaybını gören, bilen insanlardılar. Allah-u Teala onlara, bütün peygamberler öyledir. Fakat peygamberler arasında derece derece var. Yani o bilgi noktasında da derece var. Gayb ilmini, yani perde arkasındaki gerçek olan şeyleri bütün peygamberler görürler. Ancak onlar arasında da derece derece var, merhale merhale var, makam var. İmamlarda da zaten var. Sadece bu imamlara has değil, imamların dışında bu kapı herkese açıktır. Bu kapı, gerçekleri görebilme kapısı herkese açıktır. Yeter ki insan bir takım <clears throat> şeylerden vazgeçsin bu dünyada, bir takım günahlardan vazgeçebilsin, bir takım Nefsani isteklerinin önünü alabilsin, kontrol edebilsin. Bunları yaparsa diğer insanlar da bizler de görebiliriz bu hakikati. Mesela demin o tesbih tenzihi diyordum, hamdı diyordu. Bazı alimler var ki gece namaz diyor kılarken biz üzerinde namaz kıldığımız seccadenin, secde ettiğimiz mühürün, etrafımızdaki duvarın, eşyanın tesbih sesini biz duyuyoruz. Böyle insanlar var. Mezarlığa gidiyoruz, bir mezarlıkta diyoruz ki orada bir toprak altında yatan şeyler var, cenazeler var. Sadece o. Ama kimi insanlar var ki mezarlığa gidince kimin azap içerisinde olduğunu, kimin nimet içerisinde olduğunu gören insanlar var. Ve diyoruz ki mesela Aşura günü yer gök kan ağlar. Öyle değil mi? Hani biz görmüyoruz. Ama onu gören insanlar var. Allama Tabatabai onlardan birisiydi. Aşura günü hangi gündür? Yok işte ay doğdu, ay doğmadı, ayın biri oldu, olmadı. Onlara takılmaz. O Aşura günü kaldırdığı taşın altında kanı görüyordu, kan ağladığını taşın. Bu herkese açıktır. Sadece peygamberlere ve masum imamlara has bir durum değil. Bu kapı herkese açıktır. Ancak nefisle mücadele gerekir. İnsan nefsini kontrol etmesi gerekir. Evet, konumuz şu idi ki Allah-u Teala buyuruyor ki ben dememiş miydim ki yerlerin ve göklerin gaybını biliyorum. Buradan anlaşılıyor ki demek ki İlmü'l-Esma bu gayble ilgili bir husustur. Ki Allah-u Teala buyuruyor ki ben göklerin ve yerin gaybını biliyorum dememiş miydim? Demek ki ilm Hazreti Adem'e öğretilen esma bu göklerin ve yerin gaybı ile ilgili bir durumdur, husustur. Yoksa bu cümlenin anlamı olmazdı ki. Demek ki önce üzerinde Hazreti Adem'in sunduğu meleklerin de bilmediği şey bu yerler ve göklerin gaybı ile ilgili bilgidir. Buradan o şeyi yani irtibatı anlıyoruz ki demek ki ilmul esma insanoğluna Hazreti Adem de bir insanoğlu olaraktır. Hazreti Adem'e öğretilen o ilmul esmanın içerisinde yerlerin ve göklerin gerçek yüzü, perde arkası da var. Cennet, cehennem şu an var mı yok mu? Diyor cennet, cehennem şu an var. Fakat biz görmüyoruz. Cennet, cehennem daha sonradan yaratılacak değil, şu an yaratılmıştır. Demiyor muyuz ki Hazreti Peygamber miraca gittiğinde cennet, cehennemi gördü? Var olmayan bir şeyi nasıl gördü?
Demek ki var cennet cehennem ki <clears throat> Hazreti Peygamber Efendimiz o hakikatleri gördü. O işte bu göklerin ve yerin gaybı dediğimiz ilimlerden birisidir. Evet, bilahare bu alemin bir bilinmeyen yüzü var, bir bilinen yüzü var. Bilinen yüzü herkes tarafından biliniyor zaten. Önemli olan o bilinmeyen yüzüdür. Bu alemin gerçek. Kur'an-ı Kerim'de mesela Bakara suresinde buyuruyor ki yetimin malını yiyenler diyor midelerine ne dolduruyorlar? Ateş dolduruyorlar. Hani biz görünce görüyoruz ki lezzetli bir lokma almış ağzına yiyor. Ha diyor zahirde lezzetli bir lokma gibi gözüküyor ama batını nedir onun? Bilinmeyen yüzü, gerçek yüzü nedir? Ateştir. Kur'an-ı Kerim haber vermişler. Bu gerçeğin ta kendisi Allah-u Teala'dan daha doğru sözlü kim olabilir? Dolayısıyla bu alemin bilinmeyen yüzü var, gaybı var. İlmül esma da o kapsamda değerlendirilir. Kısacası nedir? Kısacası şunu demek istiyoruz ki, benim üzerinde durmak istediğim husus şudur ki, İnsanoğlu bu yerlerin ve göklerin gaybını bilecek ve ilmül esmanın mazharı olabilecek bir makama sahiptir. Bir istidada, bir yeteneğe sahiptir. Ama melekler ilmül esmanın tümüne mazhar olma kabiliyetinden yoksundurlar. Hz. Adem'le ilgili Allah Teala buyurdu ki Allah Hz. Adem'e isimlerin hepsini öğretti. Ama meleklere buyurmuyor ki meleklere bütün hepsini Allah-u Teala öğretti. Bu tabir yoktur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.